Cumhurbaşkanım.
Sayın Cumhurbaşkanım, teşekkür ederim. Başkanım, ben burada konuşuyorum. He. Başta Sayın Cumhurbaşkanımıza ve Cumhur İttifak Başkanlarımıza ve Sayın Valimize, Sayın Belediye Başkanımıza, Sayın Nurdağ Kaymakamımıza, Sayın Milletvekillerimize deprem nedeniyle gösterdikleri alakalara teşekkür ederim. Hepsini saygıyla anarım. Sayın arkadaşlar, şimdi altılı masa bu ülkeyi yönetemez. Neden yönetemez? Bunlar profesör değil, bunlar daha doktor olacak, doktor. Neden? Bir stajını görsünler bakayım. Daha doktorlar. Daha bunun operatörü var, doçenti var, profesörü var. Sayın Cumhurbaşkanımızla, Cumhurbaşkanımız ilçe başkanı iken ben de Nurdağı'nda üyeliğim vardı. İl delegesiydim. Ya Cumhurbaşkanım bunu ilçe başkanı oldu, belediye başkanı oldu, milletvekili oldu, başbakan oldu, cumhurbaşkanı oldu ve ülkenin profesörü oldu, profesörü. Bunlar daha doktor olamadı, olamadı. Sayın Davutoğlu, sen bir zaman başbakanıdın. Ne oldu sana ya? Ne oldu? Yazıklar olsun sana, yazıklar olsun. Ya adam iyi dedi, adama kötü der mi ya? Yakışır mı bu delikanlıya? Ondan sonra bugün çıkmış Davutoğlu olsun, altılı masa olsun, bunlar bu ülkeyi yönetemez. Sayın gençler, siz eskileri bilmezsiniz. Ben iyi bilirim. Bak, darlıkları görmediniz. Sayın o yeni oy kullanacak olan kişilere söylüyorum. İnan ki önünüzü körletmeyin. Önünüz parlak. Cumhurbaşkanımız büyük bir destek verecek size. Bugün herkes güzel bir idare şekliyle gidiyor. Bugün ya çıkıyor, adalet yok, adalet yok. Nerede adalet yok? Meşruiyet mi var? Krallık mı var? Mutlakiyet mi var? Cumhuriyet var, cumhuriyet.
Cumhuriyetle idare ediyoruz. Cumhuriyetle. Bunu sayın adalet yok. Adalet yok, sen bugün seçime giriyoruz. Seçim esnasında krallık olsa niye Irak'ta seçim olmuyor? Niye Suriye'de olmuyor? Krallık rejimi var. E o zaman niye çıkıyorsun? Ben Cumhurbaşkanı olacağım, parti başkanı olacağım. Daha bundan iyisi var mı? Halkın kendi kendine idare etmesine demokrasi denir, demokrasi. İşte burada demokrasi. İşte halk dinliyor. İşte Cumhurbaşkanımız, işte Sayın Bahçeli, işte millet, işte çiftçi, işte köylü. Bugün Cumhurbaşkanı kadar söz hakkı almışım. Cumhurbaşkanı kadar konuşuyorum. Demek ki hürriyet var, hürriyet.
Şimdi çay içmeye geleceğiz senin yanına.
He.
Cumhurbaşkanımız da çay içmeye gelecek.
Cumhurbaşkanım şimdi biraz sonra benim çayımı içecek, çayımı içecek. He, kendisine ve bütün halka teşekkür ederim. Ölülerimize rahmet, kalanlarımıza sıhhat, gazilerimize Allah şifalar versin. Gençlere tekrar sesleniyorum. Benim 7 tane yeni kullanacak torunum var. Soruyorum, oğlum biz buraya kadar nelerle geldik, nelerle. Kalktık biz 4 kardeş bir traktör aldık. Sayın millet, sayın vatandaşlar. 4 kardeşle traktör aldık. Pamuk ektik, buğday ektik. Baktık ki kardeşlerle geçinemedik biz. Baktık ki kavga dövüş çıkacak. Hemen 6, 7, 8 ay içerisinde ayrıldık. Bu şimdi Millet İttifakı da 5 ay, biz yine 8 ay sürdük. Onlar 6 ay da süremez. Onlar 6 ay da süremez. Bunu unutmayın. İnan ki böyle. Önümüzü görelim. Bak dünyaya tanıtmış bizi Cumhurbaşkanımız. Cumhurbaşkanımızı çekemiyorlar. İşte Fransa. Fransa'ya başta Fransa, Yunan, Amerika neden değişsin diyorlar? Onlar değişsin diyorsa millet de kalsın diyor. Ona göre davranın. Ona göre çalışın. Ona göre hareket edin. Burada sözlerimi bitiyorum. Oylar ve gençler AK Parti'ye. Teşekkür ederim.
Remzi amcamıza teşekkür ediyoruz.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.